Ya şansımızda bir yılan görsek bari ya.
Vallahi heyecan olurdu biraz.
Ah,
Can burada kafanı eğ. Anam bu bizi mi çekiyor?
dediğin zaman olmaz. Ha?
Can gel.
Bunlar var ya, bunlar kırk, kırk kilit otu diyorlar.
Merhaba.
Ha, ha?
Bu Korundukta bir tane Yavaş Ahmet var.
Buraya dikkat edin bak taşlar var.
O geliyor bunları topluyor götürüyor.
Ah.
Ne o?
İlaç, ilaç fabrikaya veriyor mu?
Gördüğümüz mü?
Bu yeni sapraklılar.
Wow, wow.
Oo, ya doğada yaran bir şey yok ki.
Sanki şurada dere varmış gibi bir hava var.
Bak, suya bak suya.
Ah.
Yerlere odun fırlatmak istiyorum.
Hep aynı su ama değil mi orada?
Evet.
Stres atacağım.
Ha, bu su akıyor.
Bura, burası kaynıyor, su kaynıyor. Bu, bunun başı hemen burada. Kayanın dibinden çıkıyor. O ötekiler ayrı.
Onlar daha iyi.
Evet. Buradan su gidiyor, o su ayrı bir gidiyor oraya.
Davuşum niye saklanıyorsun?
Yani burası bahçeydi.
Belgesel çekiyoruz burada.
Evet.
İleride bu videoyu görüp kendimden
Ay burası çamur.
Ya bir de traktör yok ki.
utanacağım için.
Ana sıçtık.
Evet, tamam. Evet.
Elle zor oluyor.
Nereye kadar? Nereye kadar?
Çamurlara dikkat edin.
Nerede?
Ne çamuru ya?
Şurası çamur.
Aa, bataklık.
Evet, o yüzden dikkat edin.
Hayır.
Şimdi ot olmuş bak çekiyor.
Bataklık.
Çocuğumu al. Çocuğum kalmasın orada.
Ulan dur, üstüme çıktı.
Çok seyrek ya.
Sen bir de bana diyorsun pumalarını giy diye.
Gözler şey.
Yok be, burada puma giydin mi?
Ayağım çamur oldu, teşekkür ediyorum Türkiye.
Bir şey olmaz, yıkarız.
Biliyor musunuz suyu?
Toprağı silin.
Ya. Hepsi hayat.
Akıp duruyor. Buradan çeviriyor, fasulye kuruyor.
Evet. Buradan da öyle dereye gidiyor.
Oradan gidiyor Buzlu Dere'ye.
Dereye, dereyi besleyen sular.
Oradan da göle.
Böyle gidiyor.
Geçenlerde bu çilek, bir çilek verdi mübarek. Bir çilek verdi.
Ey, çilek bak.
Ya çilek mi burası?
Oo.
Bak şunlar çilek.
Bursa'ya gönderdim, bu, bu köye götürdüm.
Bak.
Ya her şey zamanında işte olup bitiyor diyor.
Ay dur ben de çekeyim. Hatıra kal.
Yağmur yağmayınca Türkiye'nin akarsu
Biliyor musun bak yaprakları?
E, şey toplamakta da zorlanacağım.
dereler oldu gibi.
Bunun dipleri temizlenmesi lazım.
Bunlar, onları bitiyor. Bunları bitiyor. Görüyor bak ne yaptı?
Burada
Yaprak bırakmıyor. Hayvan. Yaprakları yiyor.
Çilek tarlası.
İşte burası benim. Kendi başına iki başına ektim bunu.
Maceraya devam edelim.
Ben niye dayımın önüne geçtim?
Mıtk ava.
şey var mı başka ortak şeker mesela?
Yok. Bir orada erik ekti biraz, başka yok. Bunlar da bana ait.
Evet. Tamam, evet, şimdi burası tamamen hemen
Bunlar bana ait.
Geç dayı geç.
hemen hemen
Sen geç önce.
Böyle bakalım bakalım.
Baba bunlar ne?
Hangi?
Ya sen sen geç diye bekliyorum.
Fasulye.
Fasulye mi bunlar?
Fasulye işte. Fasulye böyle oluyor. Fasulye suyu diyorlar bunları. Hepsini sarıyorsun.
Birazdan şey yazısını göreceksin. iPhone hafızası saklama alanı dolu.
Domates yeni başladı kızarmaya.
Aman dikkat edin ha abi. Can gel buraya oğlum.
Salatalıklar yeni tutuyor.
Evet. Evet. Şey böyle. Gel. Ya şuradan bak çekebilirsin. Domatesler bak ne güzel vermeye, şey yapmaya başlamış ama kızarmamış tabii.
Kızarmamış ki onlar.
Anne!
Kızarsa bir renk olur.
Gel bak.
Geçemem.
Gel domateslere bak. Gel bak domatese bak Can. Şu ne? Dolma biber.
Dolma biber sarı.
Ay.
Sarı dolma biber.
Hem de sarı.
Al. Buyurun kızım.
Ya.
Bunlar çok tatlıdır ama.
Buna mı koyayım?
Yukarı gidince toz da var orada iyi.